Cemil Ertem. Latin Amerika'ya şimdi bakalım. Gelecek hafta Cumhurbaşkanı'nın seyahati nedeniyle Latin Amerika'yı konuşacağız. Avrupa'nın krizi, Orta Doğu'nun savaşı arasına sıkışmış gündemi Latin Amerika'da pek rahatlatacağa benzemiyor. Çünkü hızla düşen enerji ve temel emtia fiyatları, artan borçlanma Latin Amerika'yı yeni bir krizin eşiğine getirmiş durumda. Oysa Latin Amerika'da tıpkı Türkiye'de olduğu gibi 2000'li yıllardan itibaren reformcu askeri darbe geleneğini reddeden ve bununla her düzeyde mücadele eden hükümetler iş başına gelmeye başladı. Bu hükümetler 70'li ve 80'li yıllarda bütün kıtanın kaynaklarını yağmalayan, sanayilerini kısır bir borç döngüsüne teslim eden darbeci siyasetin ekonomideki devamcısı olan neoliberal ekonomi politikalarını da gözden geçirmeye başladılar. Brezilya'da Lula da Silva, Arjantin'de Kirchner, Şili'de Michelle Bachelet, Ekvator'da Rafael Correa, Bolivya'da Morales iktidarları Latin Amerika için yeni bir dönemi ve tam da 21. yüzyılın başlangıcında bir önceki yüzyılın karanlığından çıkışı anlatıyordu. Bu çıkış ve bu çıkışı temsil eden başkanlar, siyasi liderler, cumhurbaşkanları önce Amerika ve İngiltere kaynaklı medyada, sonra da yerel medyada adeta linçe varan bir dezenformasyon dalgasıyla karşılandı. Yapmak istedikleri birçok reformu yapamadılar ama yine de bu süreçte bütün bu ülkelerde yağmacı özelleştirme uygulamalarından dönüldü ve özellikle petrol, doğalgaz gibi temel ihraç kaynaklarının daha etkin değerlendirilmesi için adımlar atıldı, sosyal politikalar kısmen de olsa devreye sokuldu. Yeni dönem. Ülkeler arasında ekonomik entegrasyon örgütleri oluşturuldu. Mesela Güney Amerika Ulusları Birliği, UNASUR ve Latin Amerika Karayip Devletler Topluluğu CELAC gibi birlikler ekonomi politikalarını ve sosyal alanları entegre etmek, yatırım oranlarını artırmak, ülkeler arasındaki ticareti etkin hale getirmek gibi işlevleri yerine getirdiler. Bu kurumlar Latin Amerika'nın tarihinde Birleşmiş Milletler'den, dolayısıyla Amerika'dan bağımsız oluşturulan ilk etkin entegrasyon kurumları oldular. Örneğin Küba'ya uygulanan ambargonun ortadan kalkmasında CELAC'ın payı büyüktür. Bunun dışında Sucre diye anılan bölgesel bir takas ve tazminat sistemi olan birlikse Amerika dolarının yerini alacak bir ticaret ve para sistemi üzerine yoğunlaştı. 2009 yılında da IMF'nin yerel versiyonu diyebileceğimiz Banco del Sur kuruldu. Bu banka hem IMF gibi kaynak sağlamak hem de Dünya Bankası gibi altyapı yatırımlarını desteklemek üzere oluşturulmuştu. Bunun dışında Güney Boru Hattı, Venezuela, Ekvator, Bolivya, Arjantin'in enerji kaynaklarını birbirine bağlamak ve fazlası bulunan ülkelerin açığı olan ülkelere etkin kaynak aktarımı ve dünyaya ihracı amacını taşıyordu. Türkiye'nin TANAP gibi adımlarını hatırlatayım burada. Tüm bu adımların iki sonucu oldu. Birincisi, ekonomik olarak 1990'da yoksulluk Latin Amerika'nın %48.4'ünü sarmışken bu oran 2014 yılında %28 olarak ölçülüyordu. Bunun dışında tıpkı Türkiye'de olduğu gibi güçlü bir orta sınıf oluştu. Örneğin Brezilya'da yoksulluk sınırının 4 katı gelir elde edenler son 10 yılda 38 milyon artışla 61 milyona ulaştı. Bu süreçte söz konusu ülkelere yöneltilen en büyük eleştiri devletçi kapalı bir ekonomi amaçlandığıydı.
En çok suçlanan Bolivya bu zaman diliminde en yüksek doğrudan yabancı yatırımı çeken ülke oldu. 2013'te Bolivya gayri safi yurt içi hasılaya oran olarak kıtanın en yüksek yabancı yatırımını çekti. Ancak bu süreç siyasi olarak kıta ülkeleri için çok yoğun bir kuşatmayı beraberinde getirdi. Eskiye dönmek isteyen yerel sermaye güçleri ve küresel finans sermayesi bu adımları atan iktidarlara karşı yoğun bir dezenformasyon kampanyası başlattı. Brezilya'da Dilma Rousseff iktidarına karşı sokak eylemleri, yolsuzluk suçlamalarıyla birlikte geldi. Yoksulluk, yolsuzluk gibi yapısal tarihsel az gelişmişlik sorunları üzerinden yeni bir gerici restorasyon süreci başlatıldı. Seçimle gelmiş iktidarlar zayıflatıldı ve Arjantin'de olduğu gibi seçim kaybetmeye başladılar. Yönetemeyen gider. Tüm bu 10 yıllık süreçte Latin Amerika finansal olarak da ciddi bir dışa açılma trendi yaşadı. Örneğin ekonomilerin toplam dış yükümlülükleri ve dış varlıklarının toplamının toplam milli geliri oranı şimdilerde %125 olarak ölçülüyor. Bu ciddi bir dışa açıklık oranıdır. Bu alanda ciddi çalışmalar yapan Profesör Yılmaz Akyüz, bu oranın yıllık %13,6 artış gösterdiğini kaydediyor. Tabii bu durum dış ticaret ve finansal sermaye hareketlerinin sanayi alanından daha hızlı genişlediği bir süreci de bize anlatır. Ancak bu finansallaşma yalnız Latin Amerika için değil, Türkiye dahil olmak üzere açık ekonomi olmak iddiasındaki tüm gelişmekte olan ülkeler için kaçınılmazdır. Önemli olan bunu yönetmek ve bu finans çevrimini reel alanlara etkin yönlendirmektir. Latin Amerika burayı iyi yönetemediği için iyi başladığı bir süreci kötü sonlandırmak üzere. Örneğin Brezilya'da Rousseff Lula kadar dik duramadı. Ne yazık ki Latin Amerika'da ülkesinin çıkarlarını dışarısının çıkarlarının önüne koyan devlet başkanları dönemi bitmek üzere. Bunun nedenleri üzerinde durmak gerekir. Batı Asya'da Güney Kore'yi elinden kaçırırken aynı şeyi Latin Amerika yapmak üzereydi ama yarım kalıyor. Bu bütün süreçte Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hikayesinin de Latin Amerika'dan çok ayrı olduğunu söyleyemeyiz. Ama Türkiye ve Erdoğan devam ediyor, edecek. Cemil Ertem, Milliyet.